Merhaba sevgili kardeşlerim. Yeni bir dersle, yeni bir videoyla birlikteyiz. Bu dersimizde CNY70 isimli optocoupler'ımızı, optik sensörümüzü Proteus kütüphanesine kılıfıyla birlikte ekleyelim istiyorum. Başlayalım. İlk olarak sevgili kardeşlerim, CNY70 üzerine azıcık çalışma yapmamız gerekiyordu. 4 tane ayağımız var dikkat ettiyseniz. LED'imiz sol tarafta mavi renkli, evet. Bu şekilde yerleştirmeye çalışalım. Anotumuz, katotumuz, emiterimiz, kolektörümüz. 4 tane ayağımız var. 4 tane ped yerleştirmemiz gerekiyor. Şimdi sevgili kardeşlerim, burayı azıcık büyütelim. Pedlerimizi 2,5 milim aralıklarla yerleştireceğiz dikkat ettiyseniz. Dış kılıfımız 7 milimetreye 7 milimetre kare şeklinde. Evet. Delikler de kare şeklinde olacak. Kılıfımız da. Şimdi sevgili kardeşlerim, devam ediyorum. Yazılı yüzey sağ tarafa gelecek şekilde ayarlayacağız. Anotu, katotu, emiteri, kolektörü yönüne koyuyoruz şu şekilde. Evet. Anot, katot, emiter, kolektör. Başlayalım. İlk olarak sevgili kardeşlerim, 4 tane pedimizi yerleştirmeyle başlayalım. Şurayı azıcık büyüteyim. Evet. 4 tane pedimiz. İlk olarak View menüsünden her karenin 0.5 mm olduğuna emin olduk. Evet. Ben yine kare kullanmaya çalışacağım. 40'a 25'lik kare pedlerimizi kullanalım. Uygun gibi geliyor bana. Evet. İlk olarak sevgili kardeşlerim birinci pedi yerleştirdim. Aralarında 2,5 olacak. Onun için 3 kare fark var. Saydım ama yine de tabii ki kontrolü elden bırakmamak lazım. Hemen mezuroyla ölçelim. Evet, 2,5 milim. 2,5 milim. Evet, oldu gördüğünüz gibi. Ctrl Z ile geri aldım. Şimdi sevgili kardeşlerim 7 milime 7 milim bir tane karenin içinde olacak. Hemen 2D grafik box moda geldim. Buradan şu şekilde, evet, bir tane kare aldım. Bakalım gerçekten oldu mu yine? Yine büyütmem gerekiyor. Tam 7 olmak durumunda mı? Önemli değil o kadar. 6,5 da olur. Evet, olur. Sıkıntı olmaz. 6,5. Evet, uygundur. Şimdi sevgili kardeşlerim, hemen Selection moda tıkladıktan sonra büyütüyorum. Şurası bizim anotumuz olacak. Üstüne çift tıkladım. Anot diye yazıyorum. Anotun A'sı. Evet. Anlaşılır. Kısaltmalar. Şurası bizim katotumuz.
K harfimizi yazdım. Şurası emiterimiz. Emiterimizin E'si. Şurası kolektörümüz. Kolektörümüzün C'si. Evet. Şimdi sevgili kardeşlerim, hemen yazısını yazmaya çalışıyorum. Sağ tarafta yazısı vardı. CNY 70 yazıyordu. Benimkinin adı CNY 70'ten biraz farklı olsun yalnız. CNY 70 M olsun benimki. İyelik eki olarak İ mi? İyelik eki. 60 to'ya 60 to'ya getirdim. OK dedim. Daha sonra sevgili kardeşlerim, şöyle bir rotate anti-clockwise dedim. Evet. Cancel dedim. Şu şekilde kenarında bulunsun. Biraz daha küçültebilir miyiz? Küçültelim biraz daha. 50'ye 50'lik olsun. O kadar da büyük olmasın. Evet. Cancel. Şimdi sevgili kardeşlerim, Selection moda geldikten sonra şunu azıcık aşağı alayım. Evet. Daha sonra tekrar seçiyorum. Sağ tıklıyorum. Make package. Evet. Başlayalım. Adı ne olsun demiştik? CNY 70M olsun. İyelik eki ile birlikte. Kategorisi yine malzemelerimin içine yerleştiriyoruz. Evet. Tipi through hole olacak. Deliğe montajlı. User package. Tamam. OK dedim. Buradaki işimiz bitti sevgili kardeşlerim. Şimdilik. Evet. Şu bizim CNY 70'imiz orijinal. Bu simülasyon için kullanılacak. Ama bizimki Ares'e geçerken. Evet, simülasyonlu değil bizimki tabii ki. Hemen bir tane kutu almaya çalışıyorum. Şu şekilde. 4 tane ayağımız vardı. İlk olarak sevgili kardeşlerim, Device Pin Mode'dan şuraya, evet, iki tane pedimi, iki tane pinimi düzeltiyorum. Yerleştirmeye çalışıyorum. Şunları X mirror yapayım yalnız. Evet. Daha sonra da çarpı işaretleri dışarıya gelecek şekilde yerleştirdim. Evet. Şimdi sevgili kardeşlerim, şurası anotumuz bizim malumunuz. Anot. İkisine de hem içinde hem de dışında anot yazsın istiyorum. Okey. Şurası bizim katodumuz. Katodun K'si. Şurası emiterimiz.
Şurası kolektörümüz. Okey. Evet. Şimdi sevgili kardeşlerim, yine seçiyorum. Seçiyorum. Seçtim. Sağ tıklıyorum. Make device. Evet. Adı CNY70 M'ydi. Evet. Kütüphaneninkiyle karışmasın. CN olsun. Rezistöre res demiştik. Evet, bu da CN olsun. OK diyelim. Next diyorum. Gördüğünüz gibi kılıfımız yokmuş. Hemen Add Edit'e bastım. Add diyorum. CNY70 M kılıfımı bulmaya çalışıyorum. Evet, şurada gördüğünüz gibi tıkladım. OK'ye bastım. Artık kılıfım var. Evet. Şimdi katotuyla her şeyiyle doğru. Dikkat ettiyseniz. Devam ediyorum. Assign, ata diyorum artık kılıf olarak. Next diyorum. Yazısı da doğru yerde. Evet. Next diyorum. Next diyorum. Kategori olarak ne yazalım? Bu opto eleman. Opto elektroniği bulursam sevgili kardeşlerim. Evet, buldum gördüğünüz gibi. Oraya hemen OK diyorum. Evet. Yeni elemanımız artık hazır. Kullanıma hazır. Sileyim ilk önce. Buradan da temizleyeyim isterseniz. Tidy yapayım şuradan. OK dedim. Pick from library ile bakalım. 70M entegremiz şurada gördüğünüz gibi. Evet. Bu şekilde kullanıma hazır. Evet. Bu video bu kadar olsun sevgili kardeşlerim. Önümüzdeki videolarda görüşmek umuduyla hoşça kalın efendim.